Kan basıncı çok düşük ve düzgün nefes alamıyor. Umarım kısa zamanda düzelir ve bu cihazlardan kurtulur.
Düşünüyorum da acaba bu evliliği istemiyor mu?
Görücü usulü evliliklerde bunlar gayet normal. Kısa zamanda açılır oğlum.
Allah'ım, senden ne gelirse gelsin benim hiçbir itirazım olamaz. Kendim için hiçbir şey istemiyorum. Lütfen Hamza'yı iyileştir Allah'ım. Sen her şeye kadirsin. Hamza?
Baban evde mi senin? Görüşmeye geldik.
Aslında biz sizin kızınızı oğlumuza istemeye geldik.
Ama bu mümkün değil. Çünkü Hamna zaten evleniyor.
Mübarek olsun. Ama bizi yanlış anladınız. Biz Hamna'yı değil, Rümeysa'yı istiyoruz.
Suskun Yüreğim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.